Güya ki bir kâşanedir, revzenleri şahanedir, cennet midir ayanedir, olmuş mahalli iştibah. Oldu bu yerde runima, mazmun tecri tahteha, kıldı kerametle bina, ol daveri devlet penah. Asırlar evvel Şeyh Galip'in dörtlükte ifade ettiği gibi. Bu güzellikleri seyreyleyince insan şüpheye düşüyor. Acaba cennette miyim diye. Programımızın bu bölümünde de cennet güzelliğindeki bir yapıyı, Mihrişah Valide Sultan Külliyesini sizlerle gezmeye, sizlere aktarmaya çalışacağız. Şu anda isimsiz bir türbenin önündeyim. Neden isimsiz türbe dedim? Çünkü kaynaklara baktığımızda türbede metfun ya da metfune olan kişiler hakkında bilgi edinemiyoruz. Zaten sandukalarda yok edilmiş. Türbede iki tane pencere var. Simetri sağlansın diye bir de kapı ilave edilmiş. Pencerelerin üst kısmındaki kitabede Rahman suresinin yirmi altı ve yirmi yedinci ayeti kerimeleri yer alıyor. Kâlallahu Teala, Allahu Teala dedi ki, Küllü men aleyha fan, yeryüzündeki her şey fanidir, yok olmaya mahkumdur. Ve yebqa vechu rabbike zul celali vel ikram. Yalnızca azamet ve ikram sahibi Cenab-ı Allah'ın zatı bakidir. Yazı Üstad Hamit Aytaş tarafından yazılmış. Bu yazıyı seyreyleyince tabiri caizse insan alâ-i illiyyin mertebesine yükseliyor ve sanatın bütün güzellikleri kalbi derununa hücum ediyor. Şimdi de farklı bir güzelliği temaşa etmek için buyurun Mihrişah Valide Sultan Sebili'ne doğru gidelim.
Mihrişah Valide Sultan imarethanesinin ve türbesinin iç avlularının Bostan İskelesi tarafına, Cülüs yoluna doğru bakan kısmındayım. Yani güney duvarının önündeyim. Bu duvar metrelerce uzayan bir duvar ve üzerinde bir şiir yer alıyor. Bu şiirde ben özellikle iki pencere üzerindeki kısmı sizlerle paylaşmak istiyorum. Neden? Hangi padişah döneminde ve kim tarafından inşa ettirildiğini anlamak adına. Bakın ilk penceremizin üzerinde yazan mısralar. Veli nimeti halkı cihan Sultan Selim Han'ın Cenab-ı Mehdi Ulya'yı ata bahşu himemkârı. İhsanın, bahşetmenin, hizmetlerin ve yüceliğin beşiği, cihan halkının nimeti olan Sultan Selim Han. Sultan üçüncü Selim döneminde inşa ettirildiğini anlıyoruz. Peki kim tarafından inşa ettirilmiş? Onu görmek adına Sebil'den sonraki ikinci penceremize geçelim. İkinci pencerenin önündeyim. Pencere üzerindeki mısralar şu şekilde. Sipihrin tacı yani Mihrişah Sultan-ı Zişan kim? Göğün, semanın tacı olan şanlı Mihrişah Sultan kim? Anı rifatle mihri burcu ismet eylemiş bari. Onu güneş yıldızı gibi yükselterek ismetli, iffetli eylemiş Cenab-ı Allah. Bu mısralarla birlikte külliyenin banisinin ismini de görüyoruz. Mihrişah Valide Sultan. Şimdi de Sebil'in, o muhteşem Sebil'in, cennet güzelliğindeki Sebil'in ihtişamını görmek için buyurun Sebil'e doğru geçelim. Mihrişah Valide Sultan Sebili'nin önündeyim. Sebil'in sağ ve sol tarafında iki tane çeşme yer alıyor. Bakın çeşmenin bir tanesinde en üst kısımda madalyon içinde maşallahu kâne yani Allah'ın dediği olur yazıyor. Alttaki kitabede ise Enbiya suresinin otuzuncu ayetinin bir kısmı yer alıyor. Ve minel mâi kulle şeyin hay. Biz her şeye su ile hayat verdik. Diğer taraftaki çeşmenin madalyon kısmında yine maşallahu kâne yazısını görüyoruz. Diğer alttaki kitabede ise ve sekâhum rabbuhum şeraben tahura ayeti yer alıyor. İnsan suresi yirmi birinci ayetin bir kısmı. Mealen ve Rableri onlara tertemiz içecekler içirecek.
Dikkat ederseniz çeşmenin tekne kısmının sağ ve sol tarafındaki iki çeşmede de aynı şey geçerli. Seki taşı yer alıyor. Ne işe yarar bu seki taşı? Yükü olan kimseler ya da bir hamal düşünün, küfesi varsa sırtındaki küfeyi. Yükü olan insanlar yüklerini oraya koyuyorlar ve rahat bir biçimde musluğu açıp çeşmeden sularını içebiliyor, doldurabiliyorlar. Peki sebille çeşme arasındaki fark nedir? Çeşmede suyu gidip siz alıyorsunuz. Sebilde ise içerideki görevliler size su ikram ediyorlar. Yaşlı bir kişi düşünün ya da bir hanımefendi, bedensel özellikleri sıkıntılı olan bir kişi gelip çeşmeden su içemeyeceği zamanlarda buradaki görevlilerin ikram ettiği suyu içiyorlar. Bu sebilin güzelliğini anlatmaya inanın kelimeler kifayetsiz kalır. Zaten benim istidadım da yetmez. Ancak Şeyh Galip bundan yıllar önce öyle bir şiir kaleme alıyor ki bu şiirle sebilin güzelliğini en iyi şekilde ifade ediyor. Üzerindeki şiiri gelin hep birlikte okuyalım. Sebilin ilk dörtlüğünün önündeyiz. Mehdi Cenab-ı Saltanat, iklili tacı mekremet, saltanatın beşiği, cömertliğin baş tacı, mamure sazı memleket, memleketi mamur eden, imar eden, subhu sipihri izzücah, makam ve izzet göğünün sabahı olan guşeyle kadri gev- gevherin, evsaf-ı zatı bihterin, o ulu zatın vasıflarını, bu mücevherin kadrini iyi dinle, iyi işit. Hurşididir ol haverin, yani doğunun güneşidir kim? Sultan Selim-i Cem Sipah, Cem ordularına sahip olan Sultan Selim. Cem kim? İran'ın ünlü hükümdarlarından birisi, ordusunun gücüyle ve sayısıyla temayüz etmiş. Sultan Selim'in de Cem ordularına sahip bir hükümdar olduğu anlatılıyor. İkinci dörtlüğe geçiyoruz. Bahşedüp malı bi hesap, dünyayı etti feyizyab. Malını hesapsız bir şekilde bahşetmiş ve böylelikle de dünyayı feyizyab etmiş. Kurbi Ebi Eyyuba ab icrasına kıldı nigah. Eyüp Sultan Hazretleri'nin yakınında, kurbunda bir sebil inşa ettirmek için gözlemeye başlamış. Bir nev sebil etti bina, hem hoş heda hem can feza, nezdik ashab-ı safa rıdvanı hulde şahra. Allahu Teala'nın ebedi rızası, rızasına nail olabilmek için Safa ashabının hemen yanı başında, yakınında bir sebil inşa etmiş. Diğer dörtlüğe geçiyoruz. Şiirin belki de en can alıcı dörtlüğüdür burası.
Güya ki bir kâşanedir, revzenleri şahanedir. Güya revzenleri şahane olan bir saray gibi cennet midir, ayanedir olmuş mahalli iştibah. Ancak bu sebil bende bir şüpheye sebep oluyor. Acaba cennet midir diye. Oldu bu yerde runima, görünür oldu. Ne oldu? Mazmun tecri tahteha. Kur'an-ı Kerim'de cennet tasvirlerini bir hatırlayalım. En sık geçen ayeti kerimelerden birisi ve bu ayetteki bir mazmun. Tecrimin tahtihel enhar, yani altından ırmaklar akan cennetler. Şair de diyor ki bu sebile baktığım zaman Kur'an-ı Kerim'deki bu mazmun aklıma geliyor. Kıldı kerametle bina, ol daveri devlet penah. Diğer dörtlüğe geçtik. İt'am için afakı hep yaptı imareti müntehap. Yani etraftakileri doyurabilmek için seçkin bir imaret yaptı diyor ki arkadaki imarete işaret etmiş oluyor. Ensardan eyler talep nasr-ı livayı padişah, yekpare ihsandır işi. Yani bütün işi ihsandır. Cudu firavandır işi, çokça cömertliktir işi. İrvayı atşandır işi, yani susuzları suya kandırmaktır işi. Her tavrı tevfiki ilah, her tavrı, her hareketi Allahu Teala'nın muvaffakiyetiyledir, uygun görmesiyledir. Şiirin son dörtlüğündeyiz. Esrar-ı sahbın mazharı, enva-ı hayrın mastarı. Seyret bu abı kevseri, nur içre istersen şinah. Nur içinde yüzmek istiyorsan gel bu sebili seyret diyor şair. Ve evet, Şeyh Galip'in ismi geldi. Galip kalemden aktı bil tarihi hemçün selsebil, ashaba zemzem hem sebil aynı safayı Mihrişah. Ve Sebil'in banisi Mihrişah Sultan'ın da ismini böylelikle görmüş olduk. Şimdi de türbe kısmına geçmek üzere buyurun hep birlikte yol alalım. Güney duvarında daha evvel bahsetmiş olduğum şiirin son mısralarını okuyacağım. Bakın ne diyor şair. Zehi tarihi vehbi feyzi ruhu çağır yar ile imaret buldu mevayı Ebi Eyyub Ensari. Şairin ismini gördük, Vehbi. Hangi Vehbi? Sümbülzade Vehbi Efendi. Peki şiiri yazan o. Bunu hat yazıya döken kim? Onu da şuradaki imzadan görüyoruz. Harrarahu el-abdu da'i Mehmed Es'adul Yesari gafarallahu zunubehu. Peki Mehmet Esad Yesari kimdir? Esad Yesari doğduğu zaman sağ tarafı felçli.
Bu nedenle Yesari, solak mahlasıyla anılıyor. Sol tarafını ise normal bir insan gibi kullanamıyor. Kabiliyetleri, hareketleri çok kısıtlı. Ancak Mehmet Esad Yesari hayatıyla bize bir şeyi öğretiyor. Neyi öğretiyor? Gayreti, çalışmayı, azmi, hedefe kilitlenmenin ne olduğunu. Bakın hayat hikayesinden bir noktayı nazarlarınıza vermek istiyorum. Mehmet Esad Yesari belli bir yaşa geldiği zaman hat yazısına aşırı derecede muhabbet beslemeye başlıyor ve devrin ünlü talik hocası ve aynı zamanda da Şeyhülislam'ı olan Veliyüddin Efendi'nin yanına geliyor. Kendisinden hat öğrenmek istediğini, hat meşk etmek istediğini söylüyor. Veliyüddin Efendi onun hali pürmelalini görünce şöyle diyor: sağlamlarla işimiz bitti, bir de şimdi solaklarla mı uğraşacağız? Bu söz izzeti nefsine dokunuyor ama vazgeçmiyor. Başka hocalardan hat meşk ediyor ve icazetini aldıktan sonra Sultan üçüncü Osman'ın huzurunda öyle bir yazı yazıyor ki padişah bu yazıyı çok beğeniyor ve kendisini kadılık makamına getiriyor. Kadılık görevindeyken yetenekleri iyiden iyiye temayüz ediyor ve talik hatta öyle usta oluyor ki devrin en ünlü talik nüvisi haline geliyor. Hatta Enderun Hümayun'da hat hocalığına getiriliyor. Aradan yıllar geçtikten sonra Veliyüddin Efendi onun yazılarını görünce şöyle diyor: Allahu Teala bu zatı benim enfi istikbarımı, yani kibrimi yıkmak için gönderdi. Allahu Teala gariki rahmet eylesin. Şimdi de Mihrişah Valide Sultan türbesine geçip oradaki mezarları ve türbenin sanatsal detaylarını inceleyelim. Buyurun. Mihrişah Valide Sultan türbesinin önündeyim. Daha doğrusu kapısının önündeyim. Benim de önümde görmüş olduğunuz üzere bir taş var. Mermer bir taş. Bu bir binek taşı. Peki binek taşı ne işe yarar ve ne için kullanılır? Anlamı nedir? Ne ifade eder? Bir önceki bölümü hatırlarsanız padişah taklidi seyf merasiminden evvel cülus yolunu kullanarak buradan geçiyor ve atıyla geliyor. Buraya geldiği zaman binek taşını kullanıyor, iniyor ve yaya olarak devam ediyor. Neden? Ebu Eyyub el Ensari Hazretleri'nin yanına yaya olarak yürümek edeben olması gerekendir. Aksi edebe mugayir olurdu. İşte binek taşını kullandığı zaman padişahın gördüğü ilk yapı hangisi? Arkamda görmüş olduğunuz türbenin giriş kapısı. Tabii Sultan üçüncü Selim'den sonra böyle, çünkü Sultan üçüncü Selim döneminde inşa edildi. Sultan ikinci Mahmud'un cülüs törenini şöyle bir hatırlamaya çalışalım. Sultan Bostan İskelesi'nde atına biniyor ve atıyla buraya geliyor. Rikabdara, çukadara, silahtara hepsinin bir yeri var. Çünkü Osmanlı teşrifata azami ölçüde ehemmiyet gösteren bir devletti. Padişah buraya kadar geliyor.
Padişahın o halini bir düşünün. Sultanul Arap vel Acem, hatta El Emiru Sultanul Arap vel Acem, yani Acem ve Arap sultanlarının emiri, Es Sultan İbni Sultan, Sultanoğlu Sultan, El Melik vel Hakanul Berreyn vel Bahreyn, yani karaların ve denizlerin hakimi, Halife-i Müslimin. İşte bu şekilde mamur bir eda ile geliyor. Atından iniyor. İndiği zaman Sultan ikinci Mahmud'u bir ayeti kerime karşılıyor. Kapının takında yazılı olan Ali İmran suresi yüz seksen beşinci ayeti kerime. Küllü nefsin zâikatul mevt. Her nefis ölümü tadacaktır. Bir de padişahın o anki haleti ruhiyesini düşünün. Mihrişah Valide Sultan türbesinin girişine yaklaştık. Türbeyle alakalı birkaç detayı sizlere aktarmak istiyorum. on iki gendir, on iki yüzlüdür. dokuz yüz konkav, dairevi şekildedir. Ancak bu üç yüz görmüş olduğunuz gibi geniş bir revakla süslenmiştir ve bu revakın altından geçerek türbeye giriş yapılır. Türbenin ve külliyenin diğer yapılarla beraber inşaatına bin yedi yüz doksan iki yılında başlanmış, bin yedi yüz doksan beş yılında hitama ermiştir. Türbenin inşasına Nurullah Ağa başlamıştır. Onun vefatıyla birlikte mimar kethüdası olan Sermimaranı Hassa, yani saray baş mimarı olan Arif Efendi devam etmiştir ve türbe inşaatını bitirmiştir. Türbe bittiği zaman Mihrişah Valide Sultan hayattadır. Vefat ettikten sonra defnedilmiştir. Onun kabir sandukasıyla birlikte dört sanduka daha vardır ki birazdan hepsinin isimlerini tek tek görmüş olacağız. Türbeye giriş yaparken kapı üzerinde bir ayeti kerime bizi karşılıyor. Dikkat ederseniz La ilahe illahu kullu şeyin halikun illa vecehehu. Yani Allah'tan başka ilah yoktur ve onun zatından başka her şey yok olucudur. Kasas suresinin seksen sekizinci ayetinin bir kısmını buraya iktibas etmişler. Bir türbeye girerken manevi anlamda bize mesajlar veren bir ayeti kerime. Buyurun hep birlikte içeri girelim.
Türbenin içinde hem türbenin, hem imarethanenin, hem Sıbyan Mektebi'nin banisi olan Mihrişah Valide Sultan'ın kabrinin, Merkadi Şerif'inin yanı başındayım. Mihrişah Sultan, Sultan üçüncü Selim'in annesi, Sultan üçüncü Mustafa'nın hanımı. Hayatı hayır hasenat ile geçmiş. Zaten bugün anlattığımız yerlerde bunun bir inikası olsa gerek. Ama coğrafyamızın pek çok yerinde onun hayır eserlerini görebilmeniz mümkündür. Bu kadıncağız hiçbir siyasi işe karışmamış, siyasete hiç alet olmamış ve hayatı boyunca hayır hasenat ile meşgul olmuş. Vefat ettiği zaman da vasiyeti gereği çok istediği şekilde Ebu Eyyub el Ensari Hazretlerinin yakınında inşa ettirmiş olduğu bu türbeye defnedilmiş. Türbede Mihrişah Sultan haricinde dört tane daha sanduka var. Yani dört şahsa daha ait olan sanduka var. Bu dördü de dört hanıma ait ve bu hanımların hepsi Hanedan-ı Ali Osman mensubu. Kim bu hanımefendiler? Hemen onları da tanıtalım kısaca. Sultan üçüncü Selim'in kardeşleri, Sultan üçüncü Mustafa'nın kızları, ancak Sultan üçüncü Mustafa'nın başka bir hanımdan, Adil Şah kadından doğan kızları. Yani Mihrişah Sultan'ın üvey evlatları Hatice Sultan ve ablası Beyhan Sultan. Hemen Mihrişah Sultan'ın sağ tarafında, bana göre sağ tarafında bulunan Refet kadının sandukasını görüyorsunuz. Refet kadın Sultan üçüncü Selim'in dördüncü hanımıdır. Ancak bu hanımefendinin bir özelliği var, daha doğrusu bir hatırası var. üçüncü Selim şehit edilirken yanında bulunan hanımıdır. Kabakçı Mustafa Paşa isyanıyla Sultan üçüncü Selim tahttan indirilmiştir. Yerine Sultan dördüncü Mustafa tahta çıkmıştır. Ve Sultan üçüncü Selim'in bürokratları Alemdar Mustafa Paşa'ya Rusçuk'a giderek onun da desteğini alarak on beş bin kişilik bir orduyla gelmişler. Topkapı Sarayı'nı kuşatmışlardır. Neden? Sultan dördüncü Mustafa'yı tahttan indirip tekrar Sultan üçüncü Selim'i tahta çıkarmak için. dördüncü Mustafa bu tehlikeyi görünce üçüncü Selim'in ve Şehzade ikinci Mahmud'un ölüm emrini vermiştir. Neden? Hanedan-ı Ali Osman'dan başka erkek kalmazsa yine kendisinin sultanlığını tanıyacaklardır. Ve emir verir, katiller Sultan üçüncü Selim'i öldürmek üzere gelirler. Odaya girdiklerinde Refet kadın da oradadır ve kocasının önüne siper olur öldürmemeleri için, ancak katilin bir darbesiyle yere serilir. Hatta Sultan üçüncü Selim'in halayıklarından birinin eli aldığı kılıç darbesiyle paramparça olur, parmakları kopar. Ve katillerden biri Kılıcını Sultan üçüncü Selim'in sağ kaşından aşağı indirerek yere serer ve böylelikle sultanı şehit eder. Hanımı yerden kalkar, yerde uzanmış yatan kocasına siper olur. Neden? Belki ölmemiştir diye. Ancak Sultan üçüncü Selim ruhunu Rahman'a teslim etmiştir. Ve altmış sene daha yaşar. Sultan üçüncü Selim vefat ettikten sonra bin sekiz yüz altmış yedi yılında Beşiktaş'taki yalısında vefat eder ve buraya Mihrişah Sultan Türbesi'ne defnedilir. Bu beş sanduka içinde bir tanesi var ki diğerlerinden farklı. Nedir o farkı? Bakın hepsinde sedef kakmalı, sedef kakma işlemeli ahşap korkuluklar var ki bir tanesinde yok Refet kadında, ama Rahime Perestu Hanım'ın korkuluğu sanat yönünden inkişafı gösteren, sanatsal yönden en zirvede olan bir korkuluk kim tarafından yapılmış? Sultan ikinci. Abdülhamid. Peki neden? Sultan ikinci. Abdülhamid'in annesi Tiri Müjgan Hanım, Sultan henüz on yaşındayken, şehzadeyken veremden vefat ediyor. O günden sonra Sultan Abdülmecid'in diğer bir hanımı olan Rahime Perestu kadın Sultan Abdülhamid'e analık ediyor ve Sultan Abdülhamid de vefakarlığını gösteriyor, unutmuyor. Vefat ettikten sonra sandukasının etrafındaki ahşap korkuluğu bizzat kendi eliyle yapıyor. Türbenin içindeki bazı detayları da hep birlikte görelim, göz atalım. Mesela türbenin kapısının içe bakan kısmında bir ayeti kerime var. Kasas suresi seksen sekizinci ayeti kerimenin son kısmı. Fe'tebir ya ulil ebsar. Ey akıl sahipleri, ibret alın. Herhalde bir türbede verilebilecek en güzel mesaj. Sultan da olsan, padişah da olsan bir gün toprağın altına gireceksin. O halde ey akıl sahipleri, ibret alın. Bakın ayeti kerimenin üzerindeki bir kuşak var. on iki yerde de bulunan, daha doğrusu on iki yüzde de bulunan bir kuşak ve kuşağın üzerinde Mülk suresi yer alıyor. Kapının hemen üzerinden başlıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Tebârekellezî biyedihil mulk ve huve alâ kulli şeyin kadir. Ellezî halakal mevte vel hayâte liyebluvekum eyyukum ahsenu amele ve huvel azîzul gafûr diye ikişer satır altlı üstlü şekilde devam ediyor. yirmi dört satırda Mülk suresi hitama eriyor. Yani nerede? Tam sağ tarafında. Ve bittikten sonra Hicri bin iki yüz on tarihini görüyoruz. Tarih kısmının hemen altında bir imza var. Bu imza Hattat'ın imzası. Mahmud Celaleddin Efendi. Ünlü hattatımız imzasını surenin bitiş kısmına yerleştirmiş. Yine diğer detaylardan bahsedelim. Bakın pencereler altlı üstlü iki kat şeklinde. Alttakiler demir şebekeli, üsttekiler ise revzenli. Pencerelerin de bir üst kısmında, yani kasnaktan geçiş kısmında, kubbeye geçiş kısmında madalyonlar dairevi formda yazılmış olan bazı hat yazıları görüyoruz ki onlar da Lafzatullah, ismi Paki Ahmediye ve Cihar Yari Güzin de dahil olmak üzere Aşere-i Mübeşşeri'nin isimlerinin yazılı olduğu levhalar. Kubbede ise merkezden on iki sütuna doğru akan kavisli şekiller, motifler görüyoruz. Bu tezyinat özellikle rokoko tarzı üslubun bir yansıması. Yine türbenin diğer bazı detaylarına da geçecek olursak sütun detayları. Dikkat ederseniz pembe renkli, kırmızı renkli de diyebileceğimiz sütunlar ve sütun başlıkları, kaideleri de barok ve rokoko tarzının birer yansıması. Türbeyle alakalı vereceğimiz bilgiler bu şekildeydi. Allahu Teala bu türbede metfun bulunan zevat-ı kirama rahmetiyle muamele eylesin. Bizleri de onların bizler için yapmış olduğu bu hayır eserlerinin hakkını verenlerden eylesin. Allah'a emanet olun efendim. Programın son kısmında teberrüken bir mezar taşı şahidesindeki yazıları okuyalım. Zira şahidede yazanlar ince ve manalı mesajlar veriyor. Kime? Zairini mahkumul mevt olan bizlere. Yani bir gün ölecek olan biz fanilere. Hadi gelin şahidedeki o yazılara bakalım. Ah minel mevt. Bu cihan bağına geldim, bir mürüvvet görmedim. Derdime derman aradım, bir ilacın bulmadım. Ah ile zar kılarak tazeliğime doymadım. Çün ecel peymanesi dolmuş, muradıma ermedim. Eyüp civarında debbağ esnafından, yani deri dericilikle meşgul olan merhum Aziz Efendi'nin halilesi, yani zevcesi, hanımı Fatıma Zehra Hanım'ın ruhu için Fatiha. Tarih kısmına geçiyoruz. Fi sekiz Rebiül Evvel sene bin üç yüz dokuz, yani miladi bin sekiz yüz doksan beş yılı ve bu tarihte vefat etmiş bir hanımefendi. Mezar taşı şahidesi sonradan buraya taşınmış. Belki de metfune bulunan zatın mezarı burası değil, başka bir yerde, ancak şahidesi görmüş olduğunuz gibi günümüze kadar ulaşabilmiş. Programımızın bu bölümünde Mihrişah Valide Sultan Sebilini, çeşmelerini, türbesini ve birbirinden değerli kitabelerini yerinde görüp inceleme fırsatı bulduk. Başka bir programda başka hikayelerle buluşmak üzere hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm.